Meksika parlamentosuna sözde uzaylılar parlamentoda gösterildi. Jaime Maussan bunu anlatan ufolojist diye biliniyor. Bunları buldum diyor Meksika parlamentosunda. Twitter'da gördüm, ortalık yıkılıyor işte uzaylı çıkmış falan diye. Hemen şöyle bir dünya basını tarıyorum. Hiçbir ciddi şey de yoktu. The Guardian'dır, CNN International'dır. Oralarda yok. Nerede var? Tabii ki Hindustan Times, Daily Mail falan, ne kadar tabloid basını varsa atlamış uzaylı muzaylı falan diye. Ben sonra biraz daha derin baktım. Bu Jaime Maussan denen adam zaten tam artık diyeyim yalancı mı diyeyim ne diyeyim. 2017 yılında da yine böyle çıkmış ortaya, Peru'da ben uzaylı buldum falan diye. Daha sonra DNA araştırması yapılıyor ve çıkıyor ki buldum dediği şeyler ilkel insanlara ait. İlkel insanlar bebeklerin iskeletlerinden bulmuş falan. Onları uzaylı diye yedirmeye çalışmış. O kadar belli ki insan imajinasyonundan çıktı. Yine kendi formunda düşünüyorsun yani. Kendi formunda insana benziyor da kafası daha uzun falan mesela. Belki de vardır evrende başka canlılar neyse de. Belki öyle bir formdaki görmüyoruz bile. Ya da niye illa insana benzesin?